Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tepside köfte yapacağız, patatesli köfte yapacağız. Ben bunun için malzememi hazırladım. Size böyle sunayım. 300 gram kıyma, 3 diş sarımsak ve 1 adet orta boy soğanı rendeledim. Ve bir bardak galeta unu katabilirsiniz. Ben 2 dilim ekmek, bayat ekmeği içine ufaladım. Bir yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, kimyon, kişniş birer çay kaşığı. Bunları açıklama bölümüne zaten not düşeceğim. Ve burada 3 adet orta boy patatesim var. 1 orta boy soğanım var. Bir tane çarliston, bir tane kırmızı biber ve orta boy bir domatesim var. O zaman yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Küçük küçük ceviz büyüklüğünde alalım. Ve kağıdımızı alalım. Bu arada fırınımı açtım, ısınıyor. Yüksek derecede. Kaynamaya başlayınca, kızarmaya başlayınca zaten dereceyi ben düşürüyorum, onu ayarlayacağız hanımlar. Patateslerimizi şöyle dizelim. Evet. Büyük halkalar kestiğim soğanı böyle diziyorum. Burada soğan sevmeyenler şanslı, soğanı kaldırabilir. Lezzeti orada kalacak tabi. Biberlerimizi de böyle patatesin üzerine şöyle alıyoruz. Köftelerimizin üzerine gelmemesine çalışalım. Dikkat edelim. Köftelerimizi kızarmasını engellemesin. Şöyle.
Birazcık tuz serpiyorum. Çay kaşığı. Çünkü köftemizin içinde tuz var. Bu su payımız olsun. Şöyle birazcık tuz serptim. Bir kaşık salçayı sulandırıyorum. Şöyle. Kıymamızın içine yoğururken bir çay kaşığı karabiber attık. Lakin yine şöyle bir çay kaşığı daha üzerine gezdirdim. Ve fırınıma veriyorum. 35 dakika fırında kaldı. Ben daha önce de dediğim gibi tamamen kaynayınca bakıyorum suyu kaynıyor falan, kızarmaya başlayınca kızarması böyle çok güzel kalsın diye, mesela şöyle yani kızarması güzel kalsın diye bu folyo yanmaması için böyle üzerine atıyorum. Arkadaşlar bir başka söyleyeceğim şey de ben tereyağı veya margarin kullanmadım. Sadece yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Üzerine böyle daha önce gördüğünüz gibi arzuya bağlı. Bizim evde pek yağlı sevilmiyor. Onun için siz böyle hani serpmeli olarak böyle şöyle bir tık tereyağı da koyabilirsiniz veya margarin koyabilirsiniz. Bu bilgileri de verdikten sonra evet biraz servise alalım. Evet arkadaşlar, menümüz servise hazır. Yanında kompostoyla, çorbayla güzel bir menü oldu. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Abone değilseniz destek için abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Dua ve sevgiyle kalın.